Ben Samet Kolal. Ankara ilinden Hatay ilimize, depremzede kardeşlerimize yardım için yapmış olduğumuz, başlatmış olduğumuz e, kurye e, tırlardan depremzede kardeşlerimize yemek, su, temel gıda ihtiyaçlarını karşılamak için yola çıkıyoruz. Abi. Allah razı olsun çekici abilerimizden. Allah işlerini güçlerini rast getirsin. Şu anda yüz ve üzeri motosikletlerimiz Hatay ilimize, buyurun, Hatay ilimize gitmek üzere çekicilerimize yüklendi. Bir adet tırımız. Servisimiz gelecek abi artı olarak. Bir adet tırımız. Tırımız geldi. Boş bir şekilde, yani şu anda dolacak. yüz elli ve üzerinde motosiklet götüreceğiz. Gel kardeşim. Allah gelen gelmeyen herkesten razı olsun.
Abi Eray var bir tek şu anda ya. Kayıt yaptırmış olan bir tek Eray var. Eray'la
Kapat.